Evet arkadaşlar, bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayız. Hemen alayım şu yükleri. Hayır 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 hayır. Evet, doğdum. Bak oralar karıştı. Abi 9 yükteler. Tek attı. Var mı ya? E tabi 10 yükte. Ay yine tek attı. Onu alsaydım çok güzel olacaktı bak. Arkadaşlar ben de önce açacağım. Evet arkadaşlar. Oynamaya başladık. Dur. Ha. Ya bu bir aman. Bu bir bizi hep yeniyor ya. Gördün mü? Hayır ya. Ne güzel almıştık. Tarayla gelmedi. Onu öğrendim. Bu güzel olabilir bak.
I am guided by the spirits.
Arkadaşlar bağırışını çok seviyorum. Abi denk getirmedik ki. Buraya böyle da girmeyecekmişiz.
We must fight for peace.
Neyle gireceğiz ya?
Ready for composting. Time to take care of the weeds.
Sıcak bölge mi? Hesaplaşma ya. Tamam hadi.
How many cool brawlers? Hello, hello, hello.
Abi şu Mr. P çok sıkıntılı. Ya sen gel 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 gel. Ya sen Rosa'yla nasıl alamadım seni? Şu an onu düşünüyorum. Kaç kaç. Rosa'yla da girilmeyecekmiş. Menzil en çok olanla gireceğim bak.
Rosa is my name, botany's my game.
Menzili en çok olanla.
Sock it to you. We can do this.
Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar, uzak menzilden karakter alalım. Yakın menzilden hiç yaklaşamadık. Arkadaşlar Jessie ile de bir şey denemek istiyorum. Bir tane video izlemiştim. Böyle Jessie'nin taleti var ya. Onun şeyi azalınca, taletinin gücü azalınca ateş ediyordu. Taleti çoğalıyordu gene. Bak 4 yükteyim. Arkadaşım doğdu. Ah gününü gör. Kaçamasan. İşte kalmış adam. Uzak menzil. Ben doğana kadar yaşarsın.
Jess will fix it. Oh no!
Hayır. Jesse'nin de pek iyi değil ya.
Jess will fix it.
Başka bir şey böyle güçlü karakter. Bu kadar.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Heh. Neyi öldüyse onu seçiyor işte. Hem de zıplamalı topları. Ben şuraya hemen kontrol amaçlı atıyorum.
En azından 3 takım kaldı yani. 4 takım falan kalmadı. -1 yemeyeceğiz.
I did not come in peace.
Dur.
Why did you do that?
Tamam, onu aldık. Bak. Oraya saklanmıştı şimdi. Ama denk gelmedi. Hayır. Ben bunu aldım. Heh. Tamam, bu elde birinci olalım bak. Oo, çok iyiydi. Şans iyiydi. Hemen savaşçılarına gireyim. Bu sefer Gale seç.
I'm so overpowered.
Arkadaşlar bir dakika.
Cheat.
Arkadaşlar takım olduğu merkezde Amber'i seç diyor. Amber'de ne buluyorsunuz ki?
Feel the heat.
Kim bu?
Time to hibernate.
Hayır ya. Bu sefer şans pek bizden yana değil. Hiç değil. Amber buralara uygun karakter değil ki.
Muy caliente.
Buraya uygun karakter, oraya uygun karakter. Tara da var. Evet arkadaşlar. Oynadık. Tara'nın neyini seviyorum? Beni bayağı bir kurtarıyor. Arkadaşı var ya, ona can basan. Onu seviyorum ama bizim daha seviyemiz pek yüksek olmadığı için o daha gelmiyor. Ben direkt şu yükü alayım. Ya bak, dalma bana. O ne oldu?
Ya bak, birinize sadece ateş edeceğim. Başka bir şey yapmayacağım. Azıcık ateş edeceğim ya. Ne oldu? Bak al onu. Yükü al. Ya sorun değil ha. Heh. Alması ölecek. Sonra tekrar eksi. Heh. Eksiye girecektik. Hadi bismillah. Tamam, hiç kimse tahmin edemedi. Hayır hayır hayır. Hayır ya. 40 tane geldi. Hemen hazırıma basıyorum arkadaşlar. Bu da son el arkadaşlar. Sesi çok seviyorum bak. Bak alırsın yani onları. Onları öleyim deme. Orada dur. Direkt gidelim bak. Heh. Ya git ya. Ne olacak? Direkt öldük zaten. Bak 70'lerde onlar. 80'e çıktılar. İstediğimi bir yapamadım. Kaybettik burada. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.